Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte EFootball'da az kadromla PvP atacağım. Ondan sonra da Süper Lig kadrosuyla atacağım. Şimdi maça geçeceğiz. Yerlerinde sesiyle burada anlatacağız.
Zamanı. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu, futbol böyle güzel.
Şimdi Eric Cantona'dan Nakamura, Nakamura, Xabi Alonso, Beckenbauer hızlıca Cafu. Cafu Lamine Yamal, Lamine Yamal hızlıca Cafu.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Şimdi Cafu götürdü. Cafu ortaya gol mü gelmedi?
Türkiye Santos'a karşı
Silver yakalar mı?
Kesinlikle fark yaratabilecek bir oyuncu.
Yakalayamadı Silver.
Kral Erik'ten biri. Takımına kalitesinin yanı sıra taktik alanında yaptığı devrimle de katkı sağladı.
Hatta 3'te bir hata çıktı. Belletti şimdi kullandı. Ritard.
Kesinlikle.
Ergin Haaland'dan hava topu Kvaratskhelia.
Futbolun hızlı ve kanatlardan oynandığı bir dönemde vizyonu ve fikirleriyle merkezden oynamaya ön ayak oldu.
Cafu çok rahat. Lamine Yamal'dan Cafu'ya, Cafu'dan Nakamura, Nakamura'dan Tona, Nakamura'ya yeniden gelmedi.
Bu sayede takımına büyük başarılar getirdi. Günümüzde sıradan bir şey tabii ama o zamanlar için devrim niteliğindeydi.
Şimdi Messi'yi gönderdi.
Lionel Messi topu aldı.
Pasta Chiellini izin vermeyen oyuncu Heung-min Son çok iyi aldı.
Pas yerini bulamadı.
Eric Cantona ya gelmedi.
Wayne Rooney başarabilecek mi?
Beckenbauer'den güzel alım, Heung-min Son gönderdi.
Topu alıyor.
Nakamura, Eric Eto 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 Chiellini.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Ve top takıma geri dönüyor.
Haaland aldı şimdi Messi'ye.
Fırsat yaratabilir.
Fena bir atağa geldiler.
İlerliyor.
Messi.
Lionel Messi. Bakalım ilk kim yetişecek?
Oliver Kahn. Çok iyi oynadı orada Oliver Kahn. Şimdi gönderdi yeniden Lamine Yamal'a.
Türkiye henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi.
Lamine Yamal.
Çok güzel okudu.
Paslaşmalar bir tık kötü gitti. Chiellini, Haaland. İkisi de fena kafa alıyor ama Haaland'ın da boydan dolayı.
Top şimdi Lionel Messi'de. Haaland. İşte şut.
Şut, golü yedik.
Savunmayı epey zorluyorlar.
Eric Cantona yeniden Xabi Alonso Nakamura'ya geldi.
Santos 1-0 öne geçiyor.
Nakamura aradan.
Şaşırdık mı? Hayır.
Aradan çok iyi pas. Eto gelmedi. Penaltı bekledik, gelmedi.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Beckenbauer. Şimdi Son Heung-min Son.
Çok güzel bir gol.
Heung-min Son.
Durum eşit. Her şey
Bombayı gönderdi.
Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Enfes bir gol.
Bombayı gönderdi şimdi Ronnie.
Ustaca bir dokunuş.
Şiir gibi resmen.
Yeni geldi bu kartta.
Topun en doğru yerine, en doğru açı.
107'lik bir kart. Ronnie'yi düşürdük.
Yerde kalıyor.
Penaltı mı? Free kick mi?
Penaltı kararı gelecek mi?
Free kick büyük ihtimalle.
Hayır. Hakem ceza sahasının hemen dışında serbest vuruş kararı verdi.
Sarı kart Messi biraz ters köşeden kullanacağız
Rakibe izin vermekte. Seçmesi mümkün.
Evet, güzel bir fırsat.
herhalde. Köşeden.
Acaba ne planlıyorlar?
Messi gönderdi direkt.
Daha da yetişiyor.
Direkt.
Müthiş bir falso.
Gördün değil mi?
Direkt burada.
Şimdi rahat bir nefes almıştır.
Oliver Kahn şimdi gönderdi Dedacı. Tantona var orada. Xabi Alonso, Nakamura, Eto faul bekledik.
Devre arasına 15 dakika kaldı. Güzel mücadele etti.
Yeniden Eto taptı topu.
İlginç bir top geldi.
Sylvester aldı. Ayağından açtı, belli etti.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Chiellini orada.
Evet, top hareketlendi.
Chiellini, Beckenbauer, Haaland, Kvaratskhelia, Oliver.
Başarabilir mi? Etkili ve hızlı oynadılar.
Yeniden yenik duruma düştük.
Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Madeleş. Ya bunlar hızlı kontra atakta oynadığı için hızlıca çıkıyorlar.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
O yüzden yani çok bir şey de diyemem.
Eden Hazard. Messi.
Messi, Messi, Messi.
Lionel Messi deniyor.
Kaleci Oliver Kahn. Lamine Yamal kontrada çıkar mı çıkamadı.
Hemen müdahale etti.
Bir tane atsa iyiydi, alacaktım.
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki?
Bombacı Kvaratskhelia orada göremedim.
Etkileyici paslar izliyoruz. Takım arkadaşını yolladı.
Eto gönderdi. Bir daha gönderir mi de ona gelmedi şimdi Kvaratskhelia.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Samuel Eto'o takım arkadaşlarından özür diliyor.
Kvaratskhelia aradan yine bir faul
Hareketli.
Ah, büyük hata.
yaptı Beckenbauer.
Penaltı.
Kırmızı yedik büyük ihtimalle.
Türkiye
Şimdi nereye atacağız? Bakalım Messi, bir tahmin yapacağız.
Kan penaltıyı kurtaramazsa takımının başı belada.
Bakalım. Ters köşe.
Çok rahat.
Müdahalede
Number 18,
İlki neyse de ikincisi
Türkiye ilk değişiklik
coming on the
hem kırmızı
hakkını
field
yememize hem gol yememize mal
kullanıyor.
number 3.
oldu. Belki dedik hani
Fark 2 oldu.
Kimin muazzam bir momentum
Eto göndermişti.
Ve ilk devre tamamlandı.
İlk yarı bitiyor. İşte istatistikler. Bir taleyi bulan şutumuz var.
yapacağız.
Bakalım ikinci yarı neler yapacağız.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Messi, Messi son girdi araya.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok.
Gönderdi Eto. Eto'ya böyle uzun paslar atmamız lazım bazen.
Bir sonraki gol çok önemli.
Lamine Yamal indirir mi? Bir tarafta fena bir oyuncu.
Rijkaard kabahatinin farkında gibi.
Tony Adams gönderdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Eto'ya böyle bir pas, çok iyi geldi Eto.
Bu kadar basit.
Eto çekti.
Yola devam ediyor.
Pickford.
Çok iyi oynadı. Hata yapma şansı yoktu.
Ford. Eto'o'nun çekişi.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Ömison, Lamine Yamal, Eric Cantona, Eto gönderdi yeniden.
Geliyor.
Eto!
Top ağlarda. Sorun değil.
Samuel Eto'o
Karşısında kimse duramıyor zaten.
Samuel Eto'o kuvvetini gösterdi.
fena oynadı. Gol attı.
Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı.
Hazard, Messi, Haaland.
Şut geldi.
Çok fena pas.
Ediyor.
Yani fena oynuyor Haaland da, daha atar atmaz hemen o da attı.
Erling. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Öyle bir kötü olay. Tony Adams uzaklaştırdı.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Son. Yeniden Nakamura.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Şimdi Sylvester pik yapan orta özellikle. Gönderdi ortayı.
Çok güzel fırladı.
Eto dışarıya.
Adrese teslim ama yeterli olmuyor.
Pickford da bir şey yapmadı.
Evet, zamanlama çok iyiydi.
Direkt dışarı gönderdik.
Böyle bir top doğru hızda gelirse savunmayı mahveder.
Sylvester görmedi.
Güzel okudu.
Gelmedi orada Ferdinand, Ricard fena ama Lamine Yamal aldı.
Rijkaard.
Gönderdi Nakamura.
Nakamura ve şut!
Nakamura dışarıya. Bu maçı neden çok kötü oynuyoruz.
Dahil.
Yani şunlar gol olsa zaten berabereyiz hani. Nakamura, Eto.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
Eto'ya gönderdi, belli etti.
Tabii isterlerse.
Tafu var, Kvaratskhelia var.
Araya girdi.
Tafu önceden müdahale yaptı.
Güzel hamle.
Yeniden Tafu'ya.
Cafu.
Tafu ortayı gönderdi. Eto indirir mi? İndirdi. Şimdi Heung-min Son. Heung-min Son!
Şutu gönderdi.
Gol!
Kusursuz bir gol.
O kadar iyi oturttu ki.
Heung-min Son.
Kendi bile şaşırdı bence.
Fena gönderdi bombayı. Sinirlendiler büyük ihtimalle.
Türkiye maça dönmek için büyük bir adım attı.
Sylvester, Nakamura, Heung-min Son yeniden.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Heung-min Son geldi. Ortada Lamine Yamal, kafa.
Ortaya evet bir kafa. Evet, kaleci ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Şimdi orta atacağız. Ortaya doğru gönderiyoruz. Heung-min Son gönderdi. Lamine Yamal indirir mi? Lamine Yamal gelmedi.
Önemli bir müdahale.
Erik Haaland, Ergin Haaland.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gider.
Chiellini gönderdi yeniden. Sağına da çekti.
Bitirebilir.
Pickford.
Kaleciyi endişelendirmiyor.
Yapamadı.
Kaleciyi biraz daha zorlayabilirdi.
Bir gol daha atsa en azından berabere. Uğraşacağız atmak için. Nakamura indirdi. Lamine Yamal ayağıyla uzattı. Gönderdi. Xabi Alonso, Eto gönderdi. Yeniden. Ah, gelmedi Nakamura'ya.
Heung-min Son ne kadar istese de topu ağlarda buluşturamıyor.
Sylvester. Messi var. Chiellini gönderdi Heung-min Son.
Fırsata dönüşebilir.
Sylvester gelmedi.
Santos için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Gönderdi şimdi Lamine Yamal.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular.
Gelmedi, gelmedi. Chiellini.
Endişe uyandırıcı bir durum.
Neler oldu şimdi? Ergin Haaland bastırdı.
Top Erling Haaland'da.
Haaland ucundan.
Erling Haaland şimdi.
Oliver Kahn kaleciyi oynattı hızlıca.
Vay canına, kaleci topa müdahale ediyor.
Şimdi de bir hata daha.
Yani çok iyi pozisyon aldı.
Ve şut geliyor.
Hazard yeniden Oliver Kahn.
Bir anlığına zaman doldu.
Hızlıca oynamamız lazım. Hızlıca oynamamız lazım. Lamine Yamal indirirse çok iyi. Gönderdi. Hala Lamine Yamal ama kaybetmedi.
Güzel bir pas geldi ve müdahale geldi.
Madeleş. Son şansımız.
Pickford topu uzaklaştırıyor.
Büyük ihtimalle devamı gelmeyecek ve bitirdi direkt.
Buraya kadar maç bitti.
Burada maçımız bitiyor.
Zor bir maç oldu. İki tarafında kazanma ihtimalinin olduğu
Evet, şimdi de Süper Lig kadrosuyla oynayacağız. Yani çok yenmeyi düşünmeyin. Rakibimiz de güçlü. Süper Lig kadromuzla oynayacağız. Böyle.
atmosfer kesinlikle hazır.
Ve maçımız başlıyor.
Mbappe şimdi Tchouaméni.
Müsabaka başladı.
Tony Adams gönderdi.
Kashiwa Reysol Fenerbahçe'ye karşı.
Belletti. Gönderdi Nwakaeme orada. Nwakaeme gönderemedi şimdi David Beckham.
Evet, ya beklenmedik bir hikaye yazılacak ya da oldukça sıradan, rutin bir galibiyet alınacak bir maç.
Visca da orada. Visca.
Büyük tehlike.
Aha bir hata gönderdi şimdi Victor Osimhen ama Belletti.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Çok iyi zamanlama.
İzin vermedi.
Mükemmel bir müdahale. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Gönderdi şimdi Mbappe'yi. Amrabat.
Kylian Mbappe mücadeleyi kaybetmek istemiyor.
Amrabat. İzin vermedi şimdi Sanchez.
Hele bu rakibe karşı.
Gönderdi, paslaşmalar çok iyi ama Çağlar orada.
Müdahale hiç gecikmedi. Kylian Mbappe topun peşini bırakmıyor.
Çağlar, Amrabat, En-Nesyri, Nwakaeme bir hata zaten beklemiştik. Beklemiştik şimdi Osimhen.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Osimhen. Osimhen ortaya göndermedi. Penaltı beklentimiz vardı.
Beckham, Nakata.
Gelmedi.
Kylian Mbappe aldı topu. Takım arkadaşını yolladı. Top şimdi Lionel Messi'de.
Şimdi Messi.
Rakibini hızlıca geçti.
Messi. Uğurcan. Uğurcan iki hamlede.
İtirazlar var ama yapılacak bir şey yok.
Helal Uğurcan.
Yani şu ana kadar karşılaşmayı hiç izlememiş olsaydım bir şey kaçırır mıydım diye düşünüyorum.
Hemen hatayı yaptı. Amrabat.
Pek de kaçırmazmışım gibi.
Ve müdahale geldi.
Amrabat. En-Nesyri.
Aradan gönderiyor.
Göndermedi. Çağlar. Kaan Ayhan.
Nakata takım arkadaşlarından özür diliyor.
Visca, Rafa Silva, En-Nesyri.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıramadı.
Nwakaeme gönderdi, gelmedi.
İyi okudu.
Şimdi Sanchez de orada.
Etkili bir hamle. Şimdi Nakata.
Gönderdi bir hata. En-Nesyri. Topuk pası geçmedi.
Beckham. Kylian Mbappe aldı topu.
Şimdi Raphinha, Raphinha, Sanchez müdahale yaptı.
Yola devam ediyor. Doğrudan müdahale.
Hiçbir şey yok dedi hakem.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Çok temiz müdahale yaptı Davinson Sanchez.
Etkileyici bir müdahale.
Kaan Ayhan, Visca, En-Nesyri gönderdi Edin Visca'ya.
Çok güzel pozisyon aldı. En-Nesyri. Visca.
Gönderdi Rafa Silva'ya havadan Tony Adams.
Rafa Silva.
İki kişiyi geçti.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Üçüncüyü geçemedi.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Çağlar. Amrabat gönderdi yeniden.
Nakata başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı.
Oradan Tchouaméni.
İlerlemeyi başardı.
Pardon, Messi orada.
Çok güzel gördü.
Mbappe, Mbappe, Çağlar müdahaleyi yaptı. Mbappe'yi bırakmadı Çağlar.
Resmen hoşuna gitti.
Maç başından beri.
Mücadeleyi sevdiği ortada.
Şimdi Nwakaeme Rafa Silva'ya geçmedi.
Ve müdahale geliyor.
Tchouaméni gönderdi oradan.
Rafa Silva kaleyi gördüğünde tereddüt etmiyor.
Visca En-Nesyri, Yosef En-Nesyri direkt.
Şut şansı. Of! Direğe takılıyor.
Kale dibinde direğe vurdu En-Nesyri.
Maldini güzel uzaklaştırdı.
Şimdi uzun oynayacağım. Osimhen'e doğru. En-Nesyri indirdi. Osimhen'e gelmedi. Çağlar.
Dönüşünü çok güzel önlediler.
Çağlar Messi.
Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Amrabat izin vermedi. Yeniden bir hata şimdi.
Ve pasa müdahale geldi.
Yeniden Filip. Ama ilk yarı bitti.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
İşte istatistikler. Bir şutumuz var En-Nesyri ile. Ve ikinci yarı başlıyor En-Nesyri ile.
Zaman zaman rahat kurabilmiş değil.
Amrabat.
İkinci yarı başladı.
Çağlar. Visca.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik.
Kaan gönderdi Rafa Silva'ya, geçmedi.
İkinci yarıda da elimizin boş kalmayacağını umuyoruz ama bunun için sahada bir an önce yeni taktikler ve taze bir enerji görmemiz lazım.
Şimdi Visca. En-Nesyri kafa vuruşları iyi ama Osimhen. Osimhen alır mı? Osimhen gelmedi uzun. Sert şut.
Savunmada kalite açığa çıktı ama onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Şimdi Çağlar, Davinson Sanchez. Sanchez, Mbappe tek başına, Sanchez geçti.
İlerleyici deniyor.
Çağlar'ı da geçti.
Etkileyici bir gol. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
En-Nesyri ile yeniden başladı. Amrabat tek şutta maçı kazandılar.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
Kazanıyorlar yani.
Gerçekten başardı.
Şimdi Osimhen'e, Osimhen!
Kafaya çıktı. Ve gol geliyor.
Hızlıca cevabı verdi. Victor Osimhen.
Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Bence kesinlikle hızlıca cevap.
O sayede golü buldu. Şimdi
Enfes bir kafa vuruşu. Hiç tereddüt etmedi.
Asist de mükemmel.
Amrabat gönderdi.
Hızı çok iyiydi.
Nwakaeme geçmedi.
Geriye sadece son dokunuş kalmıştı.
Beckham gönderdi Beckham.
Fenerbahçe skoru eşitledi.
Ama Sanchez müdahaleyi yaptı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek.
Davinson Sanchez.
Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Nwakaeme. Osimhen taçtı ona doğru.
Güzel bir top.
Rafa Silva geçmedi.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Rafinha, Messi, Natata,
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Amrabat yeniden şimdi Rafa Silva. Rafa Silva En-Nesyri'ye. Ara pas düşüncesi geçmedi Toçmeni.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler.
Bir hata geldi Nwakaeme. Şimdi En-Nesyri.
Şimdi Victor Osimhen.
En-Nesyri Rafa Silva'ya geçmedi. Maldini, Rafinha,
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Top şimdi Lionel Messi'de.
Amrabat hızlıca geldi, müdahaleyi yaptı.
Lionel Messi nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Filip, Rafinha, Sanchez'e çarptı.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Şimdi Nwakaeme. Nwakaeme müdahaleyi yapamadı. Şimdi Messi.
Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Messi. Messi.
Vuruş.
Mbappe. Değişikliklerimizi yaptı. Icardi girdi En-Nesyri yerine.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Başta değişiklikler de yaptı.
Kashiwa Reysol öne geçiyor.
Şimdi Cito gönderdi Amrabat.
Şaşırdık mı?
Osimhen gönderdi Dušan Tadic.
Hayır. Durmak bilmiyor.
Sol ayak Dušan Tadic.
Bekliyorduk açıkçası. Fenerbahçe çok değerli bir fırsatı kaçırdı.
Messi.
Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Rafinha.
Açıkta yakalıyor.
Rafinha gönderdi.
Büyük hayal kırıklığı.
Talisca'ya geldi. Şimdi yeniden Tadic gönderdi.
Icardi. Tadic.
Osimhen. Osimhen Icardi.
Icardi.
Icardi Tadic.
Tehlikeli bir pas.
Tadic çok iyi pas geldi ama.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Maldini şimdi. Oğuz Aydın geldi yanına.
Uzaklaştırmayı başardı.
Kaan Ayhan mı Mbappe mi?
Pasını verdi.
Şimdi o fena boş kaldı Natata.
Ara pasını hareketleniyor. Vuruyor.
Sanchez müdahale yaptı.
Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Talisca Amrabat.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Bir tık boş kaldı. Ama yine de izin vermedi. Orada Davinson Sanchez, Tony Adams paslaşıyorlar.
Topu tut kazan. Bu kadar basit. Ve müdahale geldi.
Ama kaybedecekler illa.
Rakip takıma fırsat bulmak için ileride pres yapması gerekiyor.
4 added minutes has been indicated.
Geriye doğru oynadı.
Bu da kontratak fırsatı doğurabilir.
Courtois.
Maldini.
Maldini.
Belletti.
Uzun uzun oynuyorlar. Sadece başka hiçbir şey yapmıyorlar.
Tony Adams. Ve maç bitti.
Ve böyle de maç bitti. Uzun uzun oynadılar.
Fenerbahçe sonuçtan rahatsız olmalı.
Topu vermemek için.
Çabalarının bundan daha
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.